Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Emekli General'den Türkiye için yetkililere çok kritik uyarı, M G K acilen toplanıp karar almalı. Değerli izleyenler, emekli General Erdoğan Karakuş, Yunanistan'ın önde gelen eski amirallerinden Yannis Egolfopoulos'un skandal çıkışı sonrası kritik bir çağrı yaptı. Karakuş, Haber Global'de Türkiye'nin önceliğinin artık net bir şekilde Yunanistan olduğunu ifade etti. Türkiye'nin attığı her adımı takip eden Yunanistan, Abdülhamit Han sondaj gemisinin yerinin belli olmasının ardından paniğe kapıldı. Erdoğan Karakuş konuyla ilgili olarak yaptığı açıklamada Yunan amiralin böyle konuşmasının ana nedenlerinden bir tanesi bin dokuz yüz seksen beş yılındaki gibi Türkiye'yi güçlü görmüyor. Savunma sanayisinin seri üretime geçmesi lazım. Herkes bir şekilde değerlendirme yapıyor. Savunma sanayi çalışmaları yıllar süren çalışmalardır. Biz bir şekilde dikkatli davranıyoruz. Görüyoruz, Abdülhamit Han gemisi aramalara başladı. Bakın artık bu işin sonuna geldi Türkiye. İsveç konusu artık tartışılacak konu değildir. Böyle Yunan amiralin konuşmasına mani olacak konuları M G K toplanıp karar almalıdır. Meclis de ona göre karar vermelidir. Bu işin uzatılması söz konusu değildir. Bütün Batı basınına göre Yunan Hava Kuvvetleri'nin Türkiye'nin önüne geçtiği yazılıyor. Bizim hava üstünlüğü olmadan savaşı kazanmamız mümkün değildir. Kazansak bile bir Rus zaferine döndürür. Herkes ülkenin menfaatlerinin birinci önceliğinin ne olduğunu bilmelidir, dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.